Woo, Aden nasıl çektin?
Çek bir daha, bir daha çek.
Bunu nasıl yaparsın Adoş?
İki elinle. Çek, iki elinle çek. Çek.
Çek ablayı. Oho, nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz kızlar?
Eve.
Hangi eve?
Babaannemin.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Aden mi götürüyor seni?
Evet.
Aden nasıl götürüyorsun ablanı?
Evet.
Çekerek. Aa, bu nasıl bir çekim? Çek.
Ben kardeşimi çekebilirim.
Bence de sen onu çeksen daha mantıklı.
Atı kardeşim de ayaklarını.
O kaşarı bugün mıhlama mı yaptın?
Oo, oo, Adoş gidiyor. Aden güle güle.
Bunu atma
Güle güle. Güle güle Aden. Nereye gidiyorsun? Aden Meyra el salla. Aden Meyra el salla. El salla. Merhaba.
Döndürmem lazım.
Bu ablam bayağı senin Luna Park yaptı. Görüşürüz arkadaşlar diyeyim.
Görüşürüz.
Bay bay yapalım.